Herkese merhaba. Kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün inanılmaz derecede güncel ve dürüst olmak gerekirse biraz stresli bir konuya derinlemesine iniyoruz. İltica. Özellikle de üç büyük oyuncunun Almanya, Amerika ve Fransa'nın iltica durumlarını ele alacağız. İltica talebinde bulunmak büyük bir karar. Muhtemelen bazılarımızın vereceği en büyük kararlardan biri. Bu yüzden her ülkenin neler sunduğunu, iyiyi, kötüyü ve bürokratik kısmı inceleyeceğiz. Bekleme sürelerinden, destek sistemlerinden, iş fırsatlarından, yani her şeyden bahsediyoruz. Öyleyse kemerlerinizi bağlayın, bir atıştırmalık alın ve bilgi sahibi olalım. İlk olarak Almanya. Almanya düzeni, hassasiyeti ve kurallara olan sevgisiyle bilinir. Trenlerden titiz evrak işlerine kadar her şeyin saat gibi işlediği bir ülke. Yani iltica sürecinin de çok titiz olacağını biliyorsunuz. Her form, her belge, her adım, her şeyin yolunda olduğundan emin olmak için dikkatlice inceleniyor. Bunu bir IKEA mobilyası kurmak gibi düşünün. Ama bu sefer bir Billy kitaplığı yerine kendi geleceğiniz söz konusu. Her parçanın mükemmel bir şekilde uyması gerekiyor ve talimatlar ayrıntılı ve kesin. Başvurunuz, mülakatlarınız, geçmiş kontrolleriniz var. Her şey titizlikle belgelenmiş ve dosyalanmış. Bu, sabır ve ayrıntılara dikkat gerektiren bir süreç. İyi haber mi? Almanya'nın güçlü bir sosyal güvenlik ağı var. Bir kere girdiğinizde başarılı olmanıza yardımcı olmak için tasarlanmış bir sistem tarafından destekleniyorsunuz. Sağlık hizmetleri, konut yardımı, hatta dil kursları düşünün. Bu hizmetler topluma entegre olmanıza ve hayatınızda yeni bir sayfa açmanıza yardımcı olmak için var. Size entegre olmanız, kendinize bir yer edinmeniz ve hayatınızı yeniden kurmanız için yardımcı olmaya kararlılar. Toplum desteği ve entegrasyon kursları sadece bir başlangıç. Ama bekleme süreci uzun olabilir. Aylardan, hatta yıllardan bahsediyoruz. Süreç uzun ve stresli olabilir, sabrınızı her adımda test edebilir. Ve siz beklerken belirsizlik içinde yaşıyorsunuz, çalışamıyor veya geleceğinizi gerçekten planlayamıyorsunuz. Zorlu bir dönem, ancak daha iyi bir yaşam vaadi sizi ayakta tutuyor. Sırada, özgürlükler ülkesi, cesurların yurdu ve oldukça yoğun göçmenlik politikaları var. Amerika. Özgürlük ve fırsat vaadiyle bilinen Amerika Birleşik Devletleri, uzun zamandır daha iyi bir yaşam arayanlar için bir umut ışığı olmuştur. Ancak göçmenlik sisteminde yolunuzu bulmanın gerçekliği göz korkutucu olabilir. Buradaki fırsatlar çok geniş olabilir. Çeşitli sektörler, girişimci ruhu, aklınıza gelebilecek her şey. Silikon Vadisi'ndeki teknoloji girişimlerinden New York'un hareketli finans bölgesine kadar Amerikan rüyası birçokları için canlı ve iyi durumda. Ama iltica yoluyla kapıyı aralamak mı?
İşte bu bambaşka bir hikaye. Süreç sadece form doldurmaktan ibaret değil, bunaltıcı olabilen karmaşık bir yasal alanın içinde yolunuzu bulmayı içeriyor. Başvuru süreci mi? Uzun, karmaşık ve genellikle formları anlamak için hukuk diplomasına ihtiyaç duyuyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Başvuranların ayrıntılı kanıtlar sunmaları ve genellikle birden fazla mülakata ve mahkeme duruşmasına katılmaları gerekiyor. Ve her şeyi doğru yapsanız bile hiçbir garanti yok. Belirsizlik inanılmaz derecede stresli olabilir. Başvuranlar bir karar için aylarca, hatta yıllarca bekleyebilir. Amerika'nın göçmenlik politikaları sürekli değişiyor, bu da sonuçları tahmin etmeyi zorlaştırıyor. Yönetimdeki değişiklikler ani politika değişikliklerine yol açarak bir karmaşıklık katmanı daha ekleyebilir. İltica arayanlar için destek sistemi mi? Parçalı, yetersiz finanse edilen ve genellikle aşırı yüklenmiş durumda. Birçoğu tutarsız ve erişimi zor olabilen bir dizi hizmete güveniyor. Açığı kapmaya çalışan bir grup kar amacı gütmeyen kuruluş, dini kuruluş ve topluluk grubu görüyorsunuz. Bu kuruluşlar yorulmadan çalışıyor, ancak talep genellikle mevcut kaynakları aşıyor ve birçok kişiyi zor durumda bırakıyor. Son olarak romantizm, devrim ve evrak işleri ülkesi Fransa'ya sahibiz. Zengin tarihi, göz alıcı mimarisi ve lezzetli mutfağı ile bilinen Fransa, aynı zamanda karmaşık bürokrasisiyle de ünlüdür. Fransa'nın iltica arayanları ve mültecileri ağırlama konusunda uzun bir geçmişi vardır ve anayasaları iltica hakkını garanti eder. Bu, kendi ülkesinde zulüm gören herkesin Fransa'da koruma isteyebileceği anlamına gelir. Kulağa hoş geliyor, değil mi? Pekala, berelerinize sıkı tutunun çünkü Fransız bürokrasisinde yolunuzu bulmaya çalışmak, bir labirentten çıkış yolunu bulmaya çalışmak gibi hissettirebilir. Evrak işleri bunaltıcı olabilir ve süreç genellikle yavaş ve kafa karıştırıcıdır. İyi haber mi? Fransa'nın nispeten kapsamlı bir sağlık sistemi var. Bu, ilk evrak işlerini halletmeyi başardığınızda dünyanın en iyi tıbbi bakımlarından bazılarına erişebileceğiniz anlamına gelir. Bir kere girdiğinizde kaliteli tıbbi bakıma erişebileceksiniz. Fransız hastaneleri iyi donanımlıdır ve sağlık personeli son derece eğitimlidir. Ayrıca konut, gıda yardımı ve hatta maddi yardım sağlayan iyi bir sosyal güvenlik ağına sahipler. Bu, maddi olarak zorluk çekiyorsanız size yardımcı olacak kaynaklar olduğu anlamına gelir. Ancak sistem yavaş, opak ve biraz da moral bozucu olabilir. Uzun kuyruklar ve sonsuz formlar sinir bozucu olabilir ve genellikle hiçbir ilerleme kaydetmediğinizi hissettirir. Zaman, sabır ve bolca espresso gerektirir. Yani Fransız bürokrasisinde yolunuzu bulmayı planlıyorsanız uzun ve zorlu bir yolculuğa hazırlıklı olduğunuzdan emin olun.
İşte böyle, Almanya, Amerika ve Fransa'daki iltica durumlarına hızlı bir bakış. Her ülkenin artıları ve eksileri, kendi zorlukları ve fırsatları vardır. Sonuç olarak, sizin için en iyi karar, bireysel koşullarınıza, önceliklerinize ve evrak işlerine olan toleransınıza bağlıdır. Ama ne olursa olsun, şunu unutmayın, İltica talebinde bulunmak sizin hakkınızdır ve süreç boyunca haysiyetinize ve saygıya layık bir şekilde muamele görmeyi hak ediyorsunuz. Bu videoyu faydalı buldunuz mu? Beğen butonuna basın ve bu tür içerikler için abone olun. Bir dahaki sefere kadar bilgi sahibi olun, katılımcı olun ve daha iyi bir gelecek için mücadele etmeye devam edin. Hoşça kalın.